Sevgili yay burçları, özellikle de yükselen ve güneş burcu yay olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için Haziran ayının etkilerini yorumluyor olacağız. Haziran ayında burcunuzun alacağı etkilere ve yaşanabilecek gelişmelere bakacak olursak, üç Haziran'dan itibaren Merkür artık retrosunun geri hareketini bitirip ileri hareketine başlayacak. Haziran'dan öncesi Mayıs'ta Merkür retro yapmıştı ay boyunca. Siz sevgili yaylar daha çok gündelik yaşamınız, sağlığınız ve iş hayatınız ile ilgili konularda veya karşınızdakilerle iletişimler konusunda pürüzler, problemler yaşamış olabilirsiniz. Engeller, aksaklıklar çıkmış olabilir bu retro dönemince. İşte üç Haziran'dan itibaren bu konulardaki sıkıntılar, iletişimsel pürüzler artık bitiyor olacak ve ileri harekete geçişiyle olumlu etkiler başlayacak. beş Haziran'a geldiğimizde ise bu sefer de Satürn retrosuna başlamış olacak ve yirmi üç Ekim'e kadar da Kova burcundaki geri hareketini yapacak. Siz sevgili yay burçları için yakın akrabalar, yakın komşuluklar, kardeşler, kuzenler, dayı, hala, yeğen, kardeş veya öğretmeniniz, komşunuz, yakın iletişimde olduğunuz kim varsa bunlarla ilgili konularda veya eğitim, öğrenim ile ilgili, ulaşım, seyahat veya araçlarınız ile ilgili konularda Satürn sağlamlık ister. Satürn kalıcılık, Satürn sizin için uzun vadede götürecek, yarı yolda bırakmayacak durumlar ister. Sebat etmenizi ister. İşte bu üçüncü ev alanlarınızda az önce saydığımız konularda sağlam olmayan ne varsa geçmişe dönük küstüğünüz, kırıldığınız, incindiğiniz yakın akraba dostluklarla ilgili belki tekrar görüşme e, imkanı olacak. Şifalanma etkileri gelecek aslında. Retrolar bir nevi geçmişe götürür bizi, nerelerde tüh keşke yapsaydım, böyle yapsaydım, bir şans daha olsa da bir imkan çıksa da şurayı düzeltsem dediğiniz noktaları düzeltilmesini sağlar hayatlarımızda. İşte kardeşlerle e, sorun mu yaşadık? Bunlar tekrar karşımıza çıkabilir. Komşularla, kuzenlerle, akrabalarla düzeltilmesi adına belki imkan çıkabilir. Belki bir tartışma daha olur ve her şey sen böyle demiştin, sen böyle yapmıştın ama diyerek belki de gerçekleri konuşup e, barışma durumları söz konusu olabilir. Ya da eğitimlerde neleri yanlış yaptık, hatalı, eksik yaptık, bunların çözümü adına bir imkan çıkar. Belki oralardan kurs alma, belki oraların eğitimini tamamlama durumlarımız söz konusu olabilir.
on dört Haziran'a geldiğimizde ise yirmi üç derece Yay burcunda saat on dört elli birde dolunay yaşanacak. Siz sevgili yay burçları için kendi burcunuzda olması sebebiyle dolunayın size ait düşünceleriniz, fikirleriniz, imajınız, fiziğiniz, hayata bakışınız, sevme durumunuz, sağlığınız, size ait tüm konular ve karşınızdakilerle olan iletişimleriniz. Bu konularla ilgili artık daha bir farkındalığınız artacak. Bazı şeyleri daha net göreceksiniz, daha net kararlar alacaksınız. Kiminle görüşüp kiminle görüşmeyeceğinize ya da nasıl bir iletişimde olacağınıza kararlar vereceksiniz. Kendinizle ilgili bazı keskin kararlar vereceksiniz. Ona göre davranacaksınız. yirmi üç derecede olacak demiştik, yayda olacak demiştik dolunay. yirmi üç derece yayda Lesat sabit yıldızı var. Asitlerle, sıvılarla gelebilecek tehlikelerden de bahseder bize. Bu dönemde e, bunlara karşı biraz daha dikkatli olmalıyız. yirmi üç derece bu sefer de karşı tarafta ikizlerde Anilom sabit yıldızı da eşlik edebilir dolunaya. Onur, şeref getirebilir, güçlülük getirebilir, başarı getirebilir. Yani siz sevgili e, yayların kendiyle ilgili olduğu için güçlenme ve başarı etkileri, onur ve şeref etkileri getirebilir. Ya da iletişimleriniz, karşınızdakilerle iletişimde sizin yüceldiğiniz, sizin güçlendiğiniz durumlar söz konusu olabilir. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde ise Güneş artık Yengeç Burcu'na yerleşmiş olacak. Yani sizin sekizinci ev alanlarınıza Güneş gelecek. Ödemelerde mi zorluk yaşadınız? Borç, kredi ya da ortak parasal konularda mı sıkıntılar oldu? Ailenin parasıyla ilgili konularda mı gerildiniz, tartıştınız? E, kredi kartları, krediler, nafaka ile ilgili, miras ile ilgili tartışmalar mı yaşandı? İşte güneşin bu eve gelmesiyle birlikte siz güçleneceksiniz. Adeta bu ev güneş gibi parlıyor olacak sizin. Bu konularda güzel etkiler almaya başlayacaksınız. sekizinci ev krizlerin olduğu, krizlerle mücadele etmek ya da cerrahi işlemler demektir. Eğer böyle bir durum varsa, küçük operasyon gerekiyorsa buraların şifalandığı, eğer bir küçük operasyon gerekiyorsa da olumlu sonuçla sonuçlanacağını da söyleyebiliriz. yirmi bir Haziran'da ayrıca Venüs de İkizler Burcu'na yerleşmiş olacak. Yani karşınızdakilerle iletişimlerinizde bu eşiniz olabilir, evliyseniz, nişanlınız, sevgiliniz, partneriniz, arkadaşlıklarınız, komşuluklar, dostluklar, sizin dışınızda, karşınızda kimlerle görüşüyorsanız, iletişim kurduğunuz kim varsa bu ticari anlamda ortağınız veya iş arkadaşlıklarınız da olabilir. E, iletişimlerinizde artık Venüs'ün etkisiyle daha ılımlı etkiler, daha olumlu, sıcak etkiler, iletişimler kurulduğu gibi kazançlı, yani sonucunda kazanç getirecek, size artı getirecek durumlarda yaşanmaya başlanacak. İletişim yoğunlaşacak, görüşme trafiği daha çok artacak.
Yine yirmi sekiz Haziran'a baktığımızda e, bu sefer de Neptün'ün e, retroya başladığını görüyoruz. yirmi sekiz Haziran'dan dört Aralık'a kadar sürecek retrosu. Siz sevgili yayların ev alanlarınız, e, yani yuva ile ilgili konular, evinizin tadilatı, ev alım satım, emlak tapu ile ilgili konular, evinizdeki huzur, yeni evlilik yapmak, yeni ev almak, arsa, kira, kiracı veya anne babayla ilgili gündemleriniz ya da evin sorumluluğunu almak, bunlarla ilgili konularda Neptün gözün kararması, gözün net görünmemesi, bazı şeylerin farkına varılmaması, aldanmak, yanılmak, kandırılmaktır. Belki bir ev aldınız, kandırıldınız. Belki bir ev tadilatı yaptırdınız, kandırıldınız, aldandınız. İşte buralarda e, geçmişe götürecek retro olarak Neptün. Nerelerde yanlış yaptın, nerelere atladın, tekrar çıkaracak karşına. Belki oraların bir çözümü, şifalanması, keşke bir imkan olsa da şurayı düzeltsem dediğiniz konularla ilgili bir şans, bir imkan sağlayacak aslında sizlere. yirmi dokuz Haziran'a geldiğimizde ise Yengeç'te, Yengeç Burcu'nun yedi derecesinde saat sıfır beş elli ikide yeni ay yaşanacak. Siz sevgili yaylar için yine borçlar alanında ödemeler, para çıkışları, krediler, kredi kartı, nafaka, miras, ailenin ortak kullandığı para konusu ya da ailenin geliri, bittim dediğiniz yerden tekrar ayağa kalkma çabalarınız, bağımlılıklarınızdan kurtulma çabalarınız, e, asla yapamam dediklerinizle e, yüzleşme, korktuklarınızla yüzleşme durumlarınız. sekizinci ev biraz kaotik bir evdir. Bu konularla ilgili sıkıştığınız noktada yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni hedefler, yepyeni umutlarla yeni başlangıçlar yapmayı ifade eder. Belki borçlarınız ile ilgili varsa kredi borcunuz, bunlarla ilgili bir yapılanma, bir revizyon söz konusu olabilir. Belki bir yere para verdiniz, alamıyorsunuz. Bu sizi sıkıntılı bir duruma sokuyor. Ailenin geliri veya ailenin kazancı ile ilgili sıkıntılar yaşatıyor. E, belki ummadığınız bir geri dönüş söz konusu olabilir. Yani yeni bu konularla ilgili beklenmedik güzel gelişmeler yaşanabilir bu dönemde. Evet, Haziran ayına şöyle genel olarak bir bakacak olursak bir retrosu biten gezegenimiz var. Merkür retrosunu bitirecek. üç Haziran'da ileri harekete geçecek. Ee, diğer yandan Nisan'da başlayan Plüton e, retrosu, Satürn ve Neptün retrosunu üç retro ile birlikte Haziran'da e, etkilerini alacağımızı da görebiliriz. Siz sevgili yaylar daha çok e, krediler, borçlar, ödemeler, e, ailenin ortak parası, krizlere karşı güçlü durabilme, yeniden ayağa kalkabilme konularıyla birlikte karşınızdakilerle iletişimleriniz, çevrenizdekilerle iletişimleriniz, diyaloglarınız ile ilgili konularda bağlarınız, bağlantılarınız, bunlarla ilgili Haziran ayı boyunca yoğun hareketli gündemler yaşayabilirsiniz.
Evet kıymetli takipçilerim, Haziran ayına ait etkiler bu şekildeydi. Umuyoruz ki bu etkiler, bu gelişmeler hayrımıza, hepimizin yüzlerine güldürecek güzel enerjiler getirsin, güzel etkiler getirsin yaşamlarımıza. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da astrolog nokta hikmet adresinden de takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca zil işaretini de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca daha önce danışmanlık alan tüm dostlarım için destekleriniz, takdir dolu mesajlarınız için buradan tekrar teşekkür etmek istedim. Sizler de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Yeni danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız için ekrandaki veya açıklamalar kısmındaki telefon numarasından veya Instagram'dan D M'den bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel geçeceği bir ay diliyorum sizler için. Haziran ayı güzellikler, huzur, sağlık, mutluluk getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.